Veyahut hayır müjdelemek. Allah Allah. Adama görüyorsun bir müjdeli haber veriyorsun. Bir sıkıntısının açıldığını bildiriyorsun falan. Hani derler ya, sen dur ben müjdeyi vereyim falan. Demek oradan bir sevap alacak yani. Kelime-i tayyibeyle. Kelime-i tayyibe ne demek? Hoş konuşmak. Mesela adam sıkıntısı var, bunalıma girdi, şudur budur. Sen de ona vah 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 vah, hiç senin durumuna düşmek istemezdim. Allah muhafaza, görüyor musun? Ne belalar gelmiş başına. Ne Allah adamın. Ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabır. Sabır ve rıza tavsiye edeceğine adamın derdine dert katıyorsun. Halbuki ona kelime-i tayyibeyle konuşsan. Yani ne demek hoş kelime? Ya bunun ahirette sevabı var. Sen çok kazanıyorsun. Ecrin azim olacak. Günahlarına kefarettir. Ebedi ahiret var önümüzde. Bu dünyanın sıkıntıları geçicidir. Sen bunları önemseme. Ne olacak bu paran gitti diye geri gelir. Yeniden kazanırsın. Allah sıhhat afiyetini versin. Allah beterinden muhafaza etsin. Bunları diyecek yere gidiyorsun adama. Tambura bir namede sen ilave ediyorsun. Bunlar ters. Ama velev ki hoş sözle bile sıkıntısını açsa, kıyamet günü sıkıntılardan Allah Teala bir sıkıntısını açacak.